Kuzey Afrika'nın kalbinde gizemli bir ülke var: Tunus. Bu videoda kimsenin bilmediği elli ilginç gerçeği keşfedeceksiniz. Tarihten sinemaya, çölden yıldızlara uzanan sürprizlerle dolu ve sıradaki ülke hangisi olsun isterseniz mutlaka yorumlara yazın. Hazırsanız başlayalım. Tunus'un büyüleyici topraklarına insanlığın yaklaşık iki yüz bin yıl önce bıraktığı ilk izlerle başlamak, bir medeniyetler mozaiğinin kapılarını aralamak gibidir. Kuzey Afrika'nın bu kadim ülkesi, zamanın derinliklerinden günümüze uzanan çok katmanlı bir tarih ve kültür mirasına ev sahipliği yapar. Sahra'nın sıcak rüzgarlarının okşadığı, Akdeniz'in serin sularıyla buluşan Tunus, adını antik Berber kabilesi İfri'den alır. Onların Afrika olarak adlandırdığı bu topraklar, bir dönem tüm kıtaya isim kaynağı olmuştur. Tunus'un başkenti olan ve ülkeye de adını veren Tunis, ismini köklü bir geçmişten alır. Kimi kaynaklara göre Tunis ismi, Kartaca kralı Tavnit'ten veya Berberi tanrıçası Tanit'ten türemiştir. Şehrin tarihi dokusu, dar sokakları ve geleneksel el sanatlarıyla süslü Medina bölgesinde zamanın katman katman üst üste yığıldığı bir mozaik gibi hissedilir. Medina, yedi yüzden fazla anıtı, sarayları, camileri, medreseleri ve çeşmeleriyle UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır ve ziyaretçilerine adeta bir açık hava müzesi sunar. Tunus'un tarihi, Fenikeliler tarafından milattan önce sekizinci yüzyılda kurulan efsanevi Kartaca antik kentiyle başlar. Kartaca, Akdeniz'in en güçlü ve zengin şehirlerinden biri olarak tarihe damga vurmuştur. Kartaca'nın yükselişi, Roma İmparatorluğu ile giriştiği destansı Punik Savaşlarında zirveye ulaşmış, efsanevi komutan Hannibal'in Alp dağlarını filleriyle aşarak Roma'ya meydan okuması, tarih kitaplarında unutulmaz bir yer edinmiştir. Ancak milattan önce yüz kırk altıda Roma'nın Kartaca'yı fethetmesiyle bu parlak dönem son bulmuş, şehir külleri üzerinden yeniden doğarak Roma'nın önemli bir eyaletine dönüşmüştür. Bugün bile Kartaca'nın kalıntıları, ziyaretçileri binlerce yıl öncesine götüren birer zaman kapsülü gibi ayakta durur. Antik Roma'nın Tunus'taki izleri sadece Kartaca ile sınırlı değildir. El Cem Amfitiyatrosu, otuz beş bin kişilik kapasitesiyle Kuzey Afrika'nın en büyüklerinden biri olarak göz kamaştırır. Taş duvarlarının arasından yankılanan sesler, gladyatör dövüşlerinin ve halk gösterilerinin görkemini günümüze taşır. Dougga Antik Kenti ise Kuzey Afrika'nın en iyi korunmuş Roma şehirlerinden biridir ve UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Şehrin tiyatrosu, tapınakları ve forumu, antik yaşamın izlerini titizlikle korur. Ayrıca Zaghouan Su Kemeri, yüz otuz kilometrelik uzunluğuyla Roma mühendisliğinin bir şaheseridir ve hala ayakta durmaktadır. Tunus, sadece Roma ve Fenike mirasıyla değil, İslam dünyasındaki önemiyle de öne çıkar. İslam'ın Kuzey Afrika'daki ilk merkezlerinden biri olan Kayroan, Arapça adıyla Kıraatün Necat, kutsal şehirlerden biri kabul edilir.
Hac görevini yedi kez yerine getiren kadar kıymetli görülen bu şehir, büyük camileri ve medreseleriyle manevi bir merkezdir. Monastir'deki Ribat ise yedi yüz doksan altı yılında inşa edilmiş, hem dini hem askeri amaçlara hizmet etmiş en eski İslami yapılardan biridir. Yüzyıllar boyunca savunma hattı olarak kullanılan bu yapı, Monty Python'ın ünlü Life of Brian filmine de ev sahipliği yapmıştır. Tunus'un coğrafi yapısı zengin ve çeşitlidir. Batısında Cezayir, doğusunda Libya ve kuzeyinde Akdeniz'le çevrili olan ülke, yüz ölçümü Türkiye'nin yaklaşık beşte biri katı kadardır. Nüfusu sadece on iki milyon civarındadır. Ülkenin en yüksek noktası olan Cebel Eç-Çambi, bin beş yüz kırk dört metreye ulaşır ve çevresindeki doğal parklarla göçmen kuşların uğrak noktasıdır. İçkeul Ulusal Parkı, her yıl yüz binlerce göçmen kuşa ev sahipliği yapar. Ülkenin batısında ise Grand Erg Oriental adı verilen devasa bir kum denizi uzanır. Sahra'nın etkileyici yüzünü burada görmek mümkündür. Tunus'un yeraltı harikalarından biri Matmata'da bulunur. Buradaki geleneksel yeraltı evleri sıcak sahra iklimine karşı yüzyıllardır kullanılan bir çözüm olarak öne çıkar. Bu etkileyici evler, Star Wars filminde Lars ailesinin evi olarak sinema tarihine de adını yazdırmıştır. Tataouine kasabası ise adını Star Wars'un Tatooine gezegenine ilham kaynağı olmasıyla duyurmuştur. Matmata ve çevresi, mimarisiyle birçok film yapımcısına ilham veren gerçeküstü bir atmosfer sunar. Hatta Call of Duty oyunlarından biri de Matmata yakınlarında geçen sahneleriyle Tunus'un bu eşsiz coğrafyasını sanal dünyaya taşımıştır. Tunus'un güneyindeki terk edilmiş Matmata köyünde yalnız yaşayan yaşlı bir çömlekçi vardı. Her gece çölde bir yıldız kayarsa, ertesi sabah çömleklerinden biri kendi kendine çatlar, içinden ince altın bir kum tanesi dökülürdü. Köylüler onun lanetlendiğini düşünürdü. Oysa o yıldızlarla konuşabildiğini söylüyordu. Ve bir gün çömlekçi ansızın kayboldu. O günden sonra köyde hiç yıldız kaymadı. Tunus'un doğal güzellikleri arasında son yıllarda ortaya çıkan gizemli bir göl öne çıkar. Gafsa Gölü. iki bin on dört yılında aniden beliren bu göl, kaynağı bilinmeyen sularıyla önce turkuaz, sonra yeşile dönüşen rengiyle dikkat çekmiş, nükleer test ya da radyoaktif risk tartışmalarına yol açmıştır. Tunus'ta toplamda on yedi milli park bulunur ve bu parklar coğrafi çeşitliliğin en güzel örneklerini sergiler. Tunus'un kültürel mirası, geleneksel festivaller ve sanat etkinlikleriyle de zenginleşir. Douz'daki Sahra Festivali bin dokuz yüz ondan beri düzenlenir ve deve yarışmaları, Slogi köpeklerinin tavşan avı, Bedui düğünleri, Arap atlarıyla yapılan gösterişli fantazya yarışları ve çöl şairlerinin şiir performanslarıyla bölgenin kültürünü yaşatır.
Festival, rengarenk görüntüleri, geleneksel kıyafetleri ve coşkulu atmosferiyle hem yerli hem de yabancı turistler için benzersiz bir deneyim sunar. Tunus'ta kadın hakları Arap dünyasında öncüdür. Ülke, Arap dünyasında ilk medeni kanunu çıkaran devlet olmuştur. Poligami yasaklanmış, kadınlara boşanma ve miras gibi konularda yasal haklar tanınmıştır. Bu ilerici adımlar, Tunus'u bölgedeki kadın hakları hareketlerinin öncüsü haline getirmiştir. Ülkede kadınların eğitime ve iş hayatına katılım oranı yüksektir. Siyasal istikrar, uzun yıllar boyunca tek parti yönetimiyle sağlandı. bin dokuz yüz elli yedide Cumhuriyet ilan eden Habib Bourguiba ve ardından Zeynel Abidin Ben Ali dönemleri baskıcı yönetim anlayışıyla anılır. Ancak iki bin on Aralık'ında Sidi Bouzid'de başlayan ve kısa sürede tüm ülkeye yayılan Yasemin Devrimi, Tunus'ta Arap Baharı'nın fitilini ateşlemiştir. Bu devrim, uzun süredir devam eden otoriter rejime karşı bir halk hareketine dönüşmüş, iki bin on birde Ben Ali'nin devrilmesiyle sonuçlanmıştır. Tunus, Arap Baharı'nın ardından demokratik dönüşüm sürecine giren ilk Arap ülkesi olmuştur. Fakat son yıllarda, özellikle yirmi beş Temmuz iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanı Kays Said'in anayasal yetkilerini aşarak meclisi feshetmesi ve hükümeti görevden alması, demokratik mekanizmaların askıya alınmasına yol açmış, siyasal istikrarı yeniden tartışmaya açmıştır. Tunus'un ekonomisi, tarım, sanayi ve turizm sektörlerine dayanır. Zeytin ve narenciye ülkenin en önemli tarım ürünlerindendir. Tunus, dünyanın en büyük zeytin ihracatçılarından biridir ve yıllık üç yüz bin ton zeytinyağı ithalatıyla dünya birinciliğini elinde tutar. Sanayi ise özellikle tekstil, otomotiv, yan sanayi ve kimya alanında gelişmiştir. Turizm, ülke ekonomisinin can damarlarından biridir. Akdeniz kıyılarındaki plajlar, antik kentler ve kültürel festivaller her yıl milyonlarca turisti kendine çeker. Ancak iki bin on beşte yaşanan terör saldırıları ve iki bin yirmideki Covid on dokuz pandemisi turizm sektörünü ciddi şekilde etkilemiş, ekonomik büyümenin yavaşlamasına ve işsizlik oranlarının artmasına yol açmıştır. Özellikle genç işsizlik oranı yüzde otuz beş civarındadır ve nüfusun büyük çoğunluğu şehirlerde yaşamaktadır. Tunus'un sosyal yapısı, modern ve geleneksel unsurların iç içe geçtiği bir dengeye sahiptir. Ülkede ev sahipliği oranı yüksektir. Hanelerin yüzde sekseni kendi evlerinde yaşar. Elektrik ve temiz suya erişim nüfusun yüzde seksenini kapsamaktadır. Okur yazarlık oranı yüzde seksen bire ulaşmış, eğitim süresi ise ortalama on beş yıl olarak belirlenmiştir.
Bu göstergeler, Tunus'un eğitim ve altyapı alanında bölgesinde öne çıkan ülkelerden biri olmasını sağlamıştır. Tunus, teknolojik alanlarda da yenilikçi adımlar atmaktadır. iki bin yirmi yılında Covid on dokuz kısıtlamalarını uygulamak amacıyla sokaklarda devriye gezen bir polis robotu kullanmaya başlaması, ülkenin dijitalleşme konusundaki atılımlarının bir göstergesidir. Ayrıca Tunus Avrupa Birliği'ne aday üye statüsü kazanan ilk Afrika ülkesi olmuştur. Bu durum ülkenin dış ilişkilerdeki önemini ve Avrupa ile olan yakın işbirliğini yansıtmaktadır. Tunus'un geleneksel yaşamı hayvanlarla kurulan sıkı bağlarda da kendini gösterir. Ülkede uzun yıllar boyunca eşekler özellikle kırsal alanlarda yük taşımada ve su getirmede kullanılmıştır. iki binli yılların başında yaklaşık iki yüz otuz bin eşek varken iki bin altıda bu sayı yarıya inmiştir. Eşek eti tüketimi yasal olmasına rağmen kültürel ve dini açıdan haram kabul edilir ve tartışmalıdır. Tunus'ta eşek kelimesi argoda sıkça aptal anlamında hakaret olarak kullanılır. Geleneksel yük taşıma sistemleri olan zembil ve barda, eşekle su taşımada hala yaygındır. Ayrıca küçük ölçekli zeytin preslerinde eşek gücüne dayalı sistemler kullanılmaya devam etmektedir. Tunus'un mimarisi ve doğal güzellikleri birçok uluslararası film ve diziye de ev sahipliği yapmıştır. Matmata'daki yeraltı evleri ve Tataouine çevresi, Star Wars serisinin unutulmaz sahnelerine ilham kaynağı olmuştur. Monastir'deki Ribat'ta ise Monty Python'ın Life of Brian filminde taşlama sahnesi çekilmiştir. Ayrıca Lawrence of Arabia ve Harry Potter gibi yapımlar da Tunus'un eşsiz atmosferinden faydalanmıştır. Tunus'un mimari ve kültürel dokusu adeta bir film setine dönüşmüş, ülkenin tanıtımına büyük katkı sağlamıştır. Ülkenin kuzey ucunda yer alan Cape Angela, Afrika kıtasının en kuzey noktası olarak coğrafi bir ayrıcalığa sahiptir. Sidi Bou Said köyü ise mavi beyaz evleriyle sanatçıların ve gezginlerin uğrak noktasıdır. Akdeniz'e nazır bu köy, ressamlara, fotoğrafçılara ve yazarlar için ilham kaynağı olmuştur. Dar sokakları, renkli kapıları ve çiçeklerle süslü terasları, Tunus'un estetik anlayışını en güzel şekilde yansıtır. Tunus mutfağı, Akdeniz, Berberi, Osmanlı ve Arap mutfaklarının lezzetli bir sentezidir. Brik adı verilen yumurtalı börek, geleneksel kuskus ve acı biber ezmesi harissa, Tunus sofrasının vazgeçilmezlerindendir. Deniz ürünleri, zeytinyağlılar ve baharatlı yemekler ülkenin damak tadını belirler. Her öğünde sofralarda taze zeytin ve narenciye ürünleri bulunur. Tunus'ta sekiz farklı alan UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Bunlar arasında Medina of Tunis, Duga, El Cem Amfitiyatrosu, Kairouan'ın Büyük Camisi ve Sus'un tarihi merkezi öne çıkar. Her biri geçmişin katmanlarını günümüze taşıyan bu yapılar, Tunus'un kültürel zenginliğini ve tarihsel derinliğini gözler önüne serer. Tunus'un sosyal yaşamı, kent ve kırsal arasındaki dengeyle şekillenir.
Büyük şehirlerde modern yaşam tarzı hakimken, kırsal alanlarda geleneksel uygulamalar ve toplumsal dayanışma öne çıkar. Özellikle kırsalda toplu düğünler, hasat şenlikleri ve dini kutlamalar, toplumsal dayanışmanın en güzel örneklerini sunar. Tunus'un genç ve dinamik nüfusu, ülkenin geleceğine umutla bakmaktadır. Yüksek genç işsizlik oranına rağmen eğitimli ve yaratıcı gençler, girişimcilik ve teknoloji alanında yeni fırsatlar aramaktadır. Ülkede son yıllarda startup ekosistemi gelişmekte, dijitalleşme ve yenilikçi iş modelleri öne çıkmaktadır. Tunus'ta doğa ve tarih insan yaşamıyla iç içe geçmiştir. İçkeul Ulusal Parkı'nda göçmen kuşların dansı, Grand Erg Oriental'in uçsuz bucaksız kum denizi, Matmata'nın yeraltı evleri, Sidi Bou Said'in mavi beyaz sokakları ve Kartaca'nın antik kalıntıları, bu ülkenin her köşesinde keşfedilecek yeni bir hikaye sunar. Tunus, geçmişin mirasıyla geleceğin umutlarını buluşturan eşsiz bir ülkedir. Tarih, kültür, doğa ve insanın kesiştiği Akdeniz'in gizli incisi olarak varlığını sürdürmektedir.